Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ankara'nın acısını İzmir'de çıkaracağımı düşünüyorum. Altının ilk anda ben ikisini de birbirinden ayıramadım. İkisi de çullu çullu galoplarla geliyor arkadaşlar. 1 numaralı Çelik Kardeşler ve 4 numaralı Northwester'ı birbirinden ayıramadım. Altılının ilk ayağı 1 numaralı Çelik Kardeşler ve 4 numaralı Northwestern. Altılının ikinci anda 2 numaralı Gold Road, 4 numaralı World Fest bir çırpıda bitirebilecek 5 numaralı Özenger, aman aman dikkat dedim. Sonlarda sıkı sıkı geleceğini düşündüm. 6 numaralı Gole China, 7 numaralı Blue Thunder ve bütün kuponları yırttıracak, bütün ganyan baylarını bir anda boşaltabilecek kapasite olan 12 numaralı Queen Star yazacağız. Altılının üçüncü anda bu kadar kaçak atın içinde benden önce kimse kaçamaz düşündüğüm 2 numaralı Sayat'a hiçbir kaçak atı rakibine kafayı vermeyeceğini düşündüm. Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Altılının üçüncü anda 2 numaralı Sayata'nın kuyruğunu dahi yakalayamazlar. Altılının dördüncü anda 112 günlük arasından ziyade çimin hastası olan yarışın hızlı gitmesi, sonlarda bir bindirme yarışı yapacağını düşündüm. 6 numaralı Verigold'u kralı kralı geçemez diyorum. Altılının 5. 1 numaralı Alaşya, 2 numaralı Güneş Kral, aman aman dikkat dediğim arkadaşlar, üzerine basa basa söylüyorum. 3 numaralı Çaltık Köylü sonlarda sıkı sıkı yükleneceğini düşündüğüm bir uçan oğlu yavrusu 6 numaralı Edlos ve 12 numaralı Ruşentay yazacağız. Altılının son ayağında bana göre arkadaşlar patlamış mısır diyorum, anayasası diyorum. 9 numaralı Nehrinoğlu ve 12 numaralı Leventan'ı benden size hediye ediyorum. Nalkapon TV'den herkese bol şans.